Cengiz Han ve dört köpeği Moğol bozkırlarının uçsuz bucaksız rüzgarlarında atların nal sesleri gökyüzünü inletirken Cengiz Han'ın yanında dört sadık savaşçı vardı. Onlara Cengiz Han'ın dört köpeği derlerdi. Çünkü onlar sadakatleri ve acımasızlıklarıyla köpek gibi bağlı, kurt gibi yırtıcıydılar. Jebe ismini ok atışındaki ustalığından almıştı. Düşmanı uzaktan yere sermekte üstüne yoktu. İhaneti affetmez, emirleri sorgusuz yerine getirirdi. Cengiz Han'a en büyük bağlılığı, ihanetten dönenleri tek okla cezalandırmasında görülürdü. Subutay, Cengiz Han'ın en zeki generaliydi. Orduları demir fırtına gibi yönlendirir, stratejileriyle düşmanlarını daha savaş başlamadan yenilgiye uğratırdı. Acımasız planlarıyla şehirleri diz çöktüren isim oydu. Jelme, Cengiz Han'ın en zor anlarında kalkanı olmuştu. Defalarca hayatını riske atıp Han'ı korudu. Savaş meydanında gözünü kırpmadan düşmana atılır, kanla yıkanmış atının üzerinde bile dimdik dururdu. Kubilay sessizliğiyle bilinir, gece baskınlarının ustasıydı. Hiç konuşmaz ama bir gölge gibi düşmanın kampına sızar, sabah olduğunda ardında sadece kanlı izler bırakırdı. Acımasız bir savaşçıydı.